Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Gizemli Fen YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Gizem. Bugün sizler ile beşinci sınıf Fen Bilimleri ikinci yazılı hazırlık soruları için hazırladığım Senaryo üçün çözümlerini yapacağız. Senaryo üçe baktığımızda Senaryo üçte bizi ayın evreleriyle ilgili bir soru, Güneş, Dünya ve ayın birbirine göre hareketleri ve hacimsel büyüklükleriyle ilgili bir soru, kütleye etki eden yer çekimi kuvvetini ağırlık olarak tanıyabilmeden iki soru, sürtünme kuvvetinin çeşitli ortamlardaki etkilerine yönelik tümevarımsal akıl, akıl yürütebilmeden bir soru, bitki ve hayvan hücrelerinin temel kısımları ve özellikleri açısından karşılaştırabilmeden de bir soru karşılıyor. Şimdi bu senaryoya göre hazırladığım sorulardan ilkiyle başlayalım. Bize birinci soruda diyor ki yukarıda ayın evrelerini gösteren bir model verilmiştir. Verilen modelde harflerle gösterilen konumlarda ay hangi evrededir? Aşağıda yer alan boşluklara yazınız diyor. Bakın çocuklar, bize A noktası vermiş, B noktası vermiş, C noktası vermiş, D noktası ve E noktası vermiş. Burada e, E noktasını vermesi iyi olmuş. Şimdi çocuklar, ezber yapmanızı istemiyorum. Ayın evrelerindeki mantık neydi? Biliyorsunuz ki biz ayın tek bir yüzeyini görüyoruz. Bizim gördüğümüz yüzey güneşten aldığı ışık miktarı değiştikçe de biz ayı farklı evrelerde görüyoruz. Ve ayın şekli neydi? Ayın şekli küreseldi. Bakın biz ayın tek bir yüzünü görüyoruz. Şimdi ben küresel olarak hayal ettiğimde ben ayın ön yüzünü, ya bakın bana dönük olan bu yüzünü görüyorum. Bakalım bu taraf güneşten ışık alıyor mu? İşin önemli kısmı bura. Hayır. Güneşten ışığı kim alıyor? Güneşten ışığı arka taraf alıyor. Yani çocuklar bakın, benim gördüğüm yüzey güneşten ışık almadığı için ben ayı göremiyorum. Ayın bu evresine hangi isim veriyorduk? Yeni ay evresi diyorduk. Peki yeni ay evresinden bir hafta sonra hangi evrede? Yeni ay evresinden bir hafta sonra ilk dördünde, ama onu da çizimle bakalım. Şimdi ben ayı buradan çizdiğimde şu dünyada yaşayan siz. Bakın çocuklar, bunu bu şekilde bakmayacaksınız. Sanki dünyada yaşayan sizsiniz. Yani sırtınızı dönerek dünyaya göre konumlandırdığınızda kendinizi. Sağ tarafınız size göre sol, sol tarafınızsa size göre sağ olan taraf. Baktığımızda sizin hangi tarafınız güneşten ışık alıyor? Sağ tarafınız. Hangi tarafınız güneşten ışık almıyor? Sol tarafınız. Yani biz bu evrede hangi kısmı görüyoruz? Ayın sağ tarafını. Kimdi bu? Bu ilk dördün evresiydi. O zaman A'ya yeni ay yazıyorum.
B'ye ilk dördünümü yazdım. Geldik C'ye. C'de ne vardı? C'de benim gördüğüm yüzeyin tamamı ışık alıyor. Hangi evreydi bu çocuklar? Bu evre dolunaydı. Geldim buraya, çizdim yine ayımı. Dünyada yaşayan ben. Bu sefer bakın sağ tarafınız sağ tarafınız, sol taraf sol taraf. Baktığımızda bizim hangi gördüğümüz taraf ışık alıyor? Sol. Kim ışık almıyor? Sağ. Yani biz ayı nasıl görüyoruz çocuklar? Biz ayı ters D şeklinde görüyoruz. Bu hangi evreydi? Son dördün evresiydi. Ve bakın çocuklar, unutmayın ki her bir ana evresi arası yaklaşık bir haftalık süreçtir. Bunları da şöyle notuma ne yapıyorum? Alıyorum. Şimdi çocuklar peki E ne? Bildiğiniz üzere ana evreler arasında da kim vardır? Ara evreler vardır. Peki hocam ben işte hilali şişkin ayı çizerken işte ne taraf aydınlık ne taraf karanlık karıştırıyorum. Mantık şu çocuklar. Farkındaysanız yeni ayda, yeni ayda ay nasıl? Yeni ayda siz ayı kapkaranlık görüyorsunuz değil mi? Yeni aydan dolunaya doğru sizin gördüğünüz aydınlık yüzey artmaya başlıyor. Aydınlık yüzey nereden artmaya başlıyor? Sağ taraftan. Gel bakalım. Dolunaydan bakın yeni aya giderken de sizin gördüğünüz taraf bu sefer sağ taraftan kararmaya başlıyor. Bakın yarısı karardı. O zaman son dördünden yeni ay yani karanlık tarafa gittiğimizde sağ tarafta kararma artacak. Evet, E'de hilal olacak. Fakat E'de hilal evresinde ne dedim ben bakın çocuklar? Sol tarafta kararma ne yapacak dedim? Sol tarafta kararma artacak. Yani o zaman siz ayı nasıl göreceksiniz? Siz çocuklar ayı C şeklinde göreceksiniz. Bakın sol tarafta kararma artıyor. O zaman E'de de kim var? E'de de hilal var. Zaten çocuklar bakın dördünler ile dördünler ile yeni ayın arasında hilalleriniz vardır. Dördünler ile dolunayınız arasında da şişkin ay vardır. Bunu unutmuyorsunuz. Geldim bana bu sefer diyor ki yanda verilen görselde emojiler gök cisimlerini temsil etmektedir. Gök cisimlerinin hareketlerini dikkate alarak aşağıda verilen büyüklük ilişkisinin doğru eşleştirmesinin yapıldığı kutucuğu işaretleyerek gösteriniz diyor. Şimdi nereden anlayacağım? Şuradan anlayacaksınız çocuklar. Bakın burada gülen emojisi ne yapıyor? Bir tane dolanma hareketi yapıyor. Burada görmüş olduğunuz bayağı kahkahayla gülen emojide ne yapıyor? İki tane bakın, iki tane gök cismin etrafında dolanma hareketi yapıyor. Şimdi şu gördüğünüz öpücük, <laughs> benden de size kalp.
Öpücük emojisinde ne var? O kimsenin etrafında dolanmıyor. Yani bu kimi temsil ediyor? Güneşi. Bu kimi temsil ediyor? Dünyayı. Bu da kimi temsil ediyor? Ayı. Siz şunu öğrendiniz. Bu üç gök cisminden en büyük olan güneş, sonra dünya ve en küçük olan ay. Yani bana öyle bir boyutlandırma verecek ki ben şunu anlayacağım. En büyüğü güneş, en küçüğü ay. Baktığımda ne görüyorum çocuklar? Baktığımda burada ayı dünyadan daha büyük vermiş. No no diyoruz. Ama şuraya baktığımda evet güneş, evet dünya. Burada da üzüm tanesini verdi. Üzüm tanesi. Burada mandalinayı verdi. Burada da portakalı verdi. Evet bu olur mu? Bu olur diyorum ve devam ediyorum. Şimdi birazcık da kütle ve ağırlık çözelim. Hareket halinde bulunan İrem'in ağırlığı farklı zamanlarda ölçülmüş ve ölçüm sonuçları tabloya kaydedilmiş. Buna göre diyor hareketlinin hareket yönü aşağıdakilerden hangisi olabilir? İşaretleyiniz. Şimdi çocuklar ben zaman ilerledikçe İrem'in ağırlığında ne olduğunu görüyorum. İrem'in ağırlığında azalma var. O zaman çocuklar İrem ne yapıyor olabilir? İrem ağırlık azalıyor ya. Demek ki İrem ya deniz seviyesinden, bakın deniz seviyesinden yukarıya çıkıyor. <laughs> Yani çocuklar denizden bir yayla yapıyor İrem. Ya da başka ne yapabilir öğretmenim? Kutup noktasından ekvatora doğru gidiş yapabilir. Çünkü ağırlığın azaldığı durumlar deniz seviyesinden yukarıya ve kutuptan ekvatora. O zaman ne yapıyor olabilir? Havadan yeryüzüne. Havadan yeryüzüne inmesi demek yerin merkezine yaklaşmak demek. Burada çocuklar ağırlık ne yapar? Burada ağırlık artar. Ekvatordan kutuplara, bakın çocuklar ekvatordan kutuplara ağırlık artar ama İrem'in ağırlığı azalıyor. Yani İrem kutuptan ekvatora hareket ediyor. Burada da ağırlık artar. Deniz seviyesinden dağın zirvesine, işte şimdi oldu. Deniz seviyesinden yukarıya ağırlık ne yapar? Azalır. Bunu kabul ettim. Yeryüzünden, bakın yeryüzünden havaya doğru. Yeryüzünden havaya doğru ne yapıyorum yerin merkezinden uzaklaştığım için ağırlığım azalıyor. Kutuplardan ekvatora. Evet bakın tam benim yazdığım gibi yazmış. Dağın zirvesinden denize. Yani bakın ne yaptım? Yerin merkezine yaklaştım. O zaman burada da benim ağırlığımda tam tersine ne var? Artış var. Bu da güzel bir soruydu. Peki ya bize şöyle bir şey derse? D cisminin yan tarafta verilen görselde dünyanın farklı noktalarına götürülerek ağırlık değeri dinamometre ile ölçülüyor.
Buna göre cismin ağırlığı verilen konumlarda ölçüldüğünde ölçülen değerlerin büyüklüklerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Bakın çocuklar, burada size kütleyi de sorabilirdi. Size kütleyi sorduğunda diyeceksiniz ki kütle değişmez. Yani D cisminin kütlesi A'da da B'de de C'de de aynı. Ama soru size ağırlık soruyor. Ağırlık için ne bileceğim? Ağırlık için şunu bileceğim. Nereden nereye gidiyorum? Şimdi çocuklar unutmayın. Kutup noktasında ağırlığınız daha büyük. Ekvatorda ağırlık küçük. O zaman baktığımda kim kutuba yakın? Kutuba yakın olan en yakın C. O zaman ağırlığın daha büyük olduğu yer C'de. Peki kim ekvatora yakın? A. O zaman ağırlık en küçük A'da. Arada bir değer olan, tam aralarında bulunan B. O zaman ağırlıklar arasında C büyüktür B, B büyüktür A ilişkisi vardır diyorum. Ve geldim sürtünmenin yüzeylerdeki etkisine. Şimdi bana diyor ki bir arabaya üç farklı yüzeyde eşit büyüklükte kuvvet uygulandığında arabanın aldığı yollar yan taraftaki grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıda yer alan soruları cevaplandırınız. Bakın şimdi çocuklar, üç tane yüzeyiniz var. Yüzeylerinizi farklı renklerde çizeyim şöyle. üç tane farklı yüzeyiniz var. Şimdi siz bu yüzeylerde bir tane kutunuz var, tamam mı? Bir tane kutunuz var. Bakıyorum siz yüzeylerde kutunuza ne kadar yol aldırabiliyorsunuz. Bakın ne diyor burada? Eşit büyüklükte kuvvet uygulanıyor diyor. Onun da altını çizelim şimdi. Çocuklar siz A yüzeyinde kutuya ne yapmışsınız? Epey bir yol aldırmışsınız. B yüzeyinde kutuya çok yol aldıramamışsınız. C yüzeyinde de kutuya orta bir değer, bakın şöyle orta bir değer yol aldırmışsınız. Tam çizemiyorum. Şimdi peki siz kutulara niye farklı yollar aldırdınız? Çünkü çocuklar yüzeylerin nesi farklı? Yüzeylerin sürtünmesi farklı. Siz şunu biliyorsunuz. Sürtünmeli yüzey demek, şuraya da yazayım. Sürtünmeli yüzey, pürüzlü yüzey demek. Sürtünmesi az olan yüzey, pürüzü az olan yüzey demek. Sürtünme az, o zaman az pürüz diyorum. Şimdi baktığımda ben eğer bir kutuya fazlasıyla yol aldırabiliyorsam demek ki bu yüzeyde sürtünme az. Ama ben kutuya çok yol aldıramıyorsam demek ki buradaki yüzey pürüzlü, yani sürtünme çok çocuklar. Yani az yol aldırdığımda sürtünme çok, çok yol aldırdığımda sürtünme az. Verilen grafiğe göre yüzeyler arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklük ilişkisi nasıldır? Sürtünme kuvvetinin büyüklük ilişkisi B büyüktür C, C büyüktür A. Peki verilen grafiğe göre yüzeylere günlük hayattan ilişkili birer örnek veriniz diyor. Verelim çocuklar. Mesela sürtünme kuvvetinin az olduğu yere cilalı tahta diyebilirim.
Sürtünme kuvvetinin orta bir olduğu yere ne diyebilirim? Hmm, orta bir yerse buraya da şey diyebiliriz. Toprak yol. Sürtünme kuvvetinin çok olduğu yere de ne diyebiliriz çocuklar? Çakıllı yol diyebiliriz. Bu örnekleri verebiliriz. Çakıllı taşlı yol diyebiliriz. Şimdi peki hücreden de soru gelir mi? Evet, hücreden de soru gelebilir. Çoğu kazanım şeylerde, e, çoğu senaryolarda hücre var. Yukarıdaki görselde bitki ve hayvan hücresi modeli verilmiştir. Verilen modellerden hareketle aşağıda yer alan soruları cevaplandırınız diyor. Şimdi çocuklar bu kim? Bitki hücresi. Bakın köşeli bir yapısı var. Bu kim? Hayvan hücresi, oval bir yapısı var. Sadece gelişmiş bitki hücresinde bulunan organel ya da organeller hangisidir diyor. Bildiğiniz üzere çocuklar hayvanda olmayıp da sadece gelişmiş bitki hücrelerinde olan bir organel vardı. O da kimdi? Kloroplasttı. Çocuklar biz kloroplastı daniloplast olarak kodluyoruz. Neden daniloplast? Çünkü bildiğiniz üzere Danilo şef, <laughs> kloroplast da bizim daniloplastımız yani şefimiz. Çünkü ne yapıyor kloroplast? Besin üretiyor çocuklar ama besin yanında oksijen de üretiyor. Besin ve oksijen üretir. Peki sadece gelişmiş hayvan hücresinde bulunan organel ya da organeller hangileridir? Görevleriyle açıklayınız. Bildiğiniz üzere gelişmiş bitkide bulunmayıp da sadece gelişmiş hayvanda bulunan e, iki tane organelim var. Bu da kim? Lizozom ve sentrozom. Şimdi bunlar ne yapıyor peki? Lizozom hücre içi sindirimde görev alıyor. Sentrozom ne yapıyor? Hücre bölünmesinde görev alıyor. Ve bu soruyla birlikte sizin için hazırladığım yazılı senaryosunun çözümünü tamamladık. Umarım sınavınız çok güzel geçer çocuklar. Sonuçlar, sonuçlar için beni haberdar etmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere.